Arkadaşlar herkese merhaba. Bu dersimizde diğer bir text editörü olan nano text editörünü göstereceğim. Hemen shell'imizi açıyorum arkadaşlar. PWD ile yoluma bakıyorum. Aksan klasöründeyim. Ls yapıyorum. Echo klasörüne giriyorum arkadaşlar. Echo. Ve buradaki ls yapınca burada dosya ve klasörlerimi görüyorum. Arkadaşlar bir önceki dersimizde hangi text editörünü kullandık? Vim. Arkadaşlar Vim text editörünü kullandık. Burada deneme ya da A, B, C, D dosyasına girelim arkadaşlar. Bu şekilde bize bir sayfa geliyordu. Burada dosyanın içerisinde yazıyor bu yazılar. Şurası da boşluklar arkadaşlar. Bakın benim imlecimi getiriyorum buraya. Şuraya geldi. Ben yazı yazabilmem için arkadaşlar i tuşuna basmam gerekiyor. Bakın i'ye bastım, insert yazdı arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Yazı yazacağım arkadaşlar. Yazımı yazıyorum bakın. Boşluk geliyor arkadaşlar. Şöyle boşluk. Selam Ahmet. Bunları arkadaşlar, bunları yazdıktan sonra ESC'ye basıyorum. 2 nokta diyorum. V W arkadaşlar. W Q diyorum. Yani write Q, quit. Yani yaz ve çık demektir. Enter yapıyorum arkadaşlar ve buradan çıkıyorum. Şimdi aynı yere ben nano text editörüyle giriyorum arkadaşlar. A, B, C, D. Ona girince arkadaşlar karşımıza da böyle bir arayüz geliyor arkadaşlar. Bakın aynı şekilde az önce yaptığımı kaydedip çıktım. Ve böyle bu şekilde giriyorum. Arkadaşlar Nano'nun bir güzelliği var. Şöyle bize kısa yolları aşağıda yazdırıyor arkadaşlar. Vim editöründe bunlar yazmıyordu. Biz kendimiz bilmemiz gerekiyordu. Ama Nano editörü bize bunu kolaylığı sağlıyor. Arkadaşlar Nano editörü Vim'e göre çok daha kullanışlı. Size de tavsiye ederim. Yazacaksanız Nano ile yazın. Şimdi gelelim buradaki komutların neye işe yaradığını arkadaşlar. Hepsini değil, birkaç tanesini göstereceğim. Önemli olanları sizlere. Arkadaşlar en basitinden help komutu var. G. Bakın şu yukarı ok işareti arkadaşlar, daha doğrusu. CTRL anlamı taşıyor arkadaşlar. CTRL. Bak CTRL G'ye basınca arkadaşlar bakın bu gördüğünüz gibi kontrol tuşu arkadaşlar. CTRL key. Ya kontrol tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar M gördüğünüzde de alt. Alt tuşuna basıyoruz arkadaşlar. M gördüğümüzde de. Bunu da burada açıklıyor zaten. Şimdi hemen aşağı doğru inelim. Bakın. Şurada duralım. Bakın arkadaşlar burada ne var? CTRL G. Bu ne yapıyor? Display the help text. Diyor ki yardım tekstini görüntüler diyor. Ve kısa yolu da şu arkadaşlar F1, yani alternatif yolu F1'e basınca da bu geliyor arkadaşlar. Şurada arkadaşlar CTRL W F6'ya basınca aynı işlemi görüyor. Mesela şurada arkadaşlar CTRL slash.
Ben şimdi slash'ı bulamadı. CTRL slash'ı bilgisayarımda bulamazsam ne yapacağım? MR. M neydi arkadaşlar? Alt. Alt R'ye bastığımda arkadaşlar bu komut çalışacak arkadaşlar. Bu bizim help komutumuz. Buradaki arkadaşlar komutları hepsini teker teker bakarak öğrenebiliriz. Ama biz hepsini göstermeyeceğim. Burada gördüklerimizi göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi ne diyor burada? Diyor ki close diyor. Yani bu sayfadan kapat diyor sayfayı. CTRL X'e yaptım ve ana sayfama geldim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar write out. Şimdi arkadaşlar ben yazım yazıyorum. Burada direkt i'ye basıp da hani metin gelmesini beklemiyoruz. Direkt yazımızı yazabiliriz arkadaşlar. Buraya harika bir gün yazıyoruz arkadaşlar. Harika bir gün yaptım. Şimdi CTRL O yaptım arkadaşlar. File name to write. Bu dosyayı ne olarak yazdıracağım? ABC'den içerisindeyim zaten. Evet arkadaşlar. Enter yapınca buraya kaydetti. Bu anlama geliyor arkadaşlar. CTRL R. Arkadaşlar buradan bir çıkalım. Bakın CTRL X'e çıktım. Benim burada ne dosyalarım var arkadaşlar? ABC'de var. Deneme var arkadaşlar. Şu deneme text. Bak şu ikisini biliyorum ben. Deneme TX'i. Ben tekrar nano yapıp giriyorum arkadaşlar içeriye. ABC'den içerisine girdim. Şimdi CTRL R yapınca arkadaşlar nerede? Read file. CTRL R yaptım. Dosyayı oku diyor arkadaşlar. Hangi dosyayı? Şu an bulunduğum klasörde herhangi bir dosyanın içerisine gir. Buraya dosyanın adını yazmamız yeterli. Denemeydi değil mi arkadaşlar bizim dosyamızın adı? Bakın D yaptım. Tab'a bastım. 3 tane şey geldi bize. Buna mı girmek istiyorsun? Buna mı? Buna mı? Ben deneme.txt Enter diyorum arkadaşlar. Enter yaptım. Bakın şu ifadeler, şu yazılar deneme txt'nin içerisindeydi arkadaşlar. Ne yaptı? Onları bize getirdi. Bakın yukarıya yazdı. Bizim de harika bir gün. Bizim de yazılarımız buradaydı. Onun üzerine yani bu bizim kur diyoruz arkadaşlar şu imlece. Şu imlece biz kur diyoruz. Kurun neresi? Onun üzerine getirdi arkadaşlar. Read file ile. Şimdi gelelim W'ye arkadaşlar. Where is? Arkadaşlar W where is? Yani CTRL W'ye bastığımda search. Ben ne arayacağım arkadaşlar? Li arayalım. Bakın burada Selim var. Li'leri arayalım arkadaşlar. Kaç tane Li hecesi varmış? Bakın Ali de var arkadaşlar. Peki bundan sonraki diğer li'leri görmek için ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar onda da alt W yapıyoruz. Bakın burada CTRL ile W ile bir tanesini yazıyorum. Sonra alt W yapınca tüm li'leri görüyorum arkadaşlar. Bakın. Tüm li. Mesela burada bir sürü metin var. Ben Ali'yi aratacağım. Ali kimdi? Hemen CTRL W diyorum. Buraya Ali yazıyorum arkadaşlar. Enter yapıyorum. Bana ilk metnin başındaki ilk Ali'yi getirir. Sonra Alt W ile tüm Ali'leri böyle gezdirir arkadaşlar.
Şimdi gelelim arkadaşlar replace. Arkadaşlar replace komutuna. Şimdi ben dediğim gibi bakın ctrl slash slash ben kısmını bulamıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum nerede olur diyelim klavyemde. Alternatifini bulmak istiyorum. Hemen ne yapıyorum? Ctrl G'ye geldim. Buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakın Ctrl slash'ın alternatifi MR. M neydi arkadaşlar? Alt tuşu. Alt R'ye basınca aynı ifadeyi görüyor. Hemen kapatıyorum burayı. Alt R'ye basıyorum arkadaşlar. Search replace. Diyor ki replace edeceğin kısmı bul diyor arkadaşlar. Ben şimdi şu an en son güncel kısım arkadaşlar bu. Ya ben Ali'yi arattım ya az önce. Mesela ben burada Lee'yi arıyorum arkadaşlar. Replace yani Lee'nin yerine bir şey yazdıracağım. Lee'nin yerine ne yazsın arkadaşlar? Büyük harflerle Lee yazsın. Bakın büyük harflerle Lee yazsın. Enter diyorum. Ve diyor ki sana replace this instance, yani şuradaki Lee mi değişsin? Evet ya da hayır. Ya da tüm mü diyorsun arkadaşlar. Eğer tümü diyorsan A'ya basacağım. Evet diyorsam yes. Hayır diyorsam no'ya diyeceğim arkadaşlar. Cancel ise CTRL C. Yani bu işlemden çıkmak için CTRL C'ye basıyorum. Ben A'ya basıyorum. Hepsi için olsun arkadaşlar. Ve A'ya bastım. Şimdi gelelim aratalım tekrardan. Neyi aratalım? Li'leri aratalım arkadaşlar. Li'leri. Bakın Alt W ile tüm li'lere bakıyorum. Bakın tüm li'ler büyük harfe dönüşmüş. Küçük harften büyük harfe dönüşmüş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi replace komutu bu işe yarıyor arkadaşlar. Burada ne var arkadaşlar? Gelelim diğer komutumuza. CTRL K. Cut yani arkadaşlar. Kes demek. Şimdi benim kurun. Kur diyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bakın şu çubuğa. Yani metnin olduğu, harfin olduğu yerdeki yere. Şimdi Mehmet neredeyim? Satırındayım. CTRL K ile bu satırı kesiyorum. Kestim. Yapıştırmak istiyorum. Nereye? Mustafa'nın oraya. CTRL ne arkadaşlar? U. Bu da yapıştırma. CTRL U'ya basıyorum arkadaşlar. Mustafa'nın oraya Mehmet'i yapıştırdım. Mesela Tuğba'yı alıyorum bakın burada. Tuğba'yı almam için arkadaşlar mouse değil burada bizim görevimiz. Yukarı aşağı tuşuyla Tuğba'yı CTRL K ile kestim. Mehmet'in altına yapıştırdım arkadaşlar. CTRL U ile. Bakın buraya yapıştırdım. Gelelim arkadaşlar CTRL T'ye, execute yani çalıştırma diyor arkadaşlar. Komutları çalıştırmak için. Bakın CTRL T'ye bastım. Command'da execute diyor arkadaşlar. Komutları yürüt diyor. Ben bir tane komut yazıyorum. Ls komutu. Peki bu ls komutu neredeki ls komutu olacak arkadaşlar? Bulunduğum klasördeyim. Echo'daydım şu an. Ls yapınca arkadaşlar bakın nerede benim ls benim şeyim neredeydi? Mehmet Tuğba neredeydi? Evet bakın burada. Tuğba'nın altına yazacak. Bakın şurası arkadaşlar.
Tuğba buradaydı arkadaşlar. Tuğba'nın altına yazdı. Neyi yazdı? Bakın görüyor musun? A, B, C'de, A, B, C'de bir deneme. Bunlar klasör ve dosya isimleri. Ls komutunun vermiş olduğu değerleri buraya yazdırdı. Ben bunların hepsini silebilirim arkadaşlar. Bu şekilde silme tuşuna basarak bunları silebilirim. Metin olarak yazdırdı arkadaşlar. Arkadaşlar justify komutu var burada. Arkadaşlar justify da buradaki paragrafları düzenliyor arkadaşlar. Bakın Ali, Ali'den sonra bakın hiç boşluk yok. Boşluk bırakalım. Burak, Burak'tan sonra biraz bırakalım. Selim'den bırakalım. Şimdi CTRL J, Justify. Bakın arkadaşlar ne yapacak burası? Hemen geliyorum kurumu en başa alıyorum. Bakın burayı arkadaşlar komple bir paragraf yaptı. Şimdi buraya da C diyorum arkadaşlar Justify. Bakın buraya da bir paragraf yaptı. Buralarda bir paragraf yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama Justify komutu yani benim işime yaramadı burada. Çünkü ben bunları alt alta görmek istiyordum. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Geri sarmak istiyorum. Geri getirme. Hemen CTRL G'ye basıyorum arkadaşlar. Bizim geri getirme kelimemiz undo'ydu arkadaşlar. Undo bakın burada gördüm. Undo. Undo the last operation. Son operasyonu geri al diyor. Neymiş? Alt U. Undo. Redo da last operasyonu ileriye al diyor arkadaşlar. Bu da redo arkadaşlar. Bakın Alt E, Alt U. Hemen arkadaşlar buradan çıkıyorum. CTRL C. Şimdi ben buradaki düzen hoşuma gitmedi. Ben bunları ne yapacağım? Geri alacağım arkadaşlar. Neydi o? Alt U'ya basıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi hepsini yavaş yavaş geri aldım. Gördünüz mü? Bunları yavaş yavaş geri almış oldum arkadaşlar. U'ya basıyorum tekrardan. Bunlar yavaş yavaş geri geldi. Sonra diyor ki ya yok ya ben aslında onlar güzeldi diyorum. Neyse vazgeçtim ben ya. Tekrar ileri gideyim. Yani tekrardan düzenleme olsun. O zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Alt E'ye basıyorum arkadaşlar. Bakın ileri almış oldum şu an. Benim yaptığım işlemleri ileri aldım. Yani tamam ben vazgeçtim yaptığım işlemden. Tekrardan ileri gidebiliriz diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Nano text editörünün kullanımı bu şekilde. Dediğim gibi Nano editörünü arkadaşlar çok rahatlıkla kullanabilirsiniz metin yazarken klasörlere. Bu bizim için çok daha kullanışlı bir editör. Vim editörüne göre çok daha kullanışlı. Benim de size tavsiyem Nano'yu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar sizlere.